Bugün tanıştıracağımız arkadaşımız Turan Avşar, eski hakim.
Şey yapan mı?
Şimdi Balıkesir'de avukatlık mesleğini ifa ediyor. Avukat olarak çalışıyor Balıkesir'de. Kendisi de grubumuzun daimi üyesidir. Efendim, haftada bir, hafta arası bir, bir de hafta sonu olmak üzere hafta en az iki defa yürüyüşe katılmaktadır. Kendisi başarılı bir avukat olup çok iyi de bir aile reisidir.
Son zamanlarda yediğim en güzel mantılar.
Evet.
Buyurun.
Kendisinden dinleyelim şimdi.
Sevgili hocama öncelikle teşekkür ediyorum sözü bana bıraktığı için. Yaklaşık 3 yıldır
Nerede?
İlyas hocamın kurmuş olduğu bu grupla, bu güzel insanlarla hafta içi ve özellikle pazar günü bila istisna yağmur, çamur, kar demeden sürekli bir şeyler de paylaşarak yürümeye devam ediyoruz.
Hanımı zor yakalıyor.
Sağlığımız el verdiğince bu güzel insanlarla yürümeye, yürüdükten sonra da güzel bir kahvaltı yapıp haftanın yorgunluğunu atmaya devam edeceğiz umarım.
Acaba özellikle pazar günlerini hiç kaçırmamış olmanız pazar günü yapılan kahvaltıyla alakalı olabilir mi?
Kahvaltıdan öte yeni haftaya daha dingin, daha dinlenmiş girme adına pazar günlerini kaçırmamaya çalışıyorum İbrahim Hocam.
Aa, evet. Şimdi Avukat Bey'i doğumundan başlayarak kabaca bir hayat hikayesini de alalım.
Buyurun.
Efendim.
1970 yılında Tokat'ın Erbaa ilçesinde doğdum.
Tamam.
İlkokul, ortaokulun bir bölümü Erbaa, daha sonra ortaokul ve lise Tokat, 88 Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi, 92 mezuniyet, 97-2000 yıllar arası Kepsut ve Tunceli'de hakimlik. O günden bugüne de sevdiğimiz ve yaşamaktan mutluluk duyduğumuz Balıkesir'de hayatımızı idame ettirmeye çalışmaktayız.
Evet.
Evet, biz de şuraya bir Balıkesirli olarak
Turan Bey ile ilgili
Turan Bey'in aramıza katılmasından hemşeri olarak çok çok mutluyuz.
evet.
Güzel insan, güzel avukat, iyi arkadaş, ekipten çok seviyoruz. Buyurun devam edin siz.
Evet. Recep Bey
Hocam bir dakika ben geliyorum.
olmaz olmaz konuşmadan olmaz. Turan Bey ile ilgili düşüncelerini almamız lazım.
Abi
Ya hocam orayı durun.
Ev yiyor ya adam ya.
<laughs> Hocam beni çok kötü yakaladınız hocam. Ağzımda ekmekle.
Turan Bey ile ilgili kanaatinizi söyleyin. Buyurun, atıştırmayın.
Turan'la kanaatim şu. Turan mükemmel bir kardeşimiz. Bizim için olmazsa olmazlardan. O olmadığı zaman ben kendimi burada
Su verin.
yürüyüşte eksik hissediyorum. Arkadaşımız mutlaka bizimle beraber olması, onun genç olması bana da daha gençlik katıyor. Dolayısıyla bizim mutlaka Turan'ın yanında olması bizlere mutluluk veriyor. O bizim arkadaşlığımızı devam etmesini devamlı ömür boyu istiyoruz. Başka ne söyleyebilirim hocam onun hakkında?
Çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet.
En güzel taraflarından bir tanesini daha vurgulayayım. Kendisi iyi bir Fenerbahçelidir. Beni çok mutlu ediyor Fenerbahçeli olması <laughs> özellikle.
<laughs> Hadi güzel. Evet, çok Ahmet Bey, Turan Bey ile alakalı kanaatini alalım. Yürüyüşe geçelim. Yine mi kafa sallayacak?
Hocam en sonunda tekrar bana tutun.
Evet.
Konuşunca yapı yapar böyle.
Evet. Şu anda en az 6 tane dizi film yönetmeninin kendisine teklif götürdüğü bir
Jest ve mimikleriyle.
sanatçımızın muhterem babası Beyaz TV'de Kenan Erçetin Göze
Programa konuk olmuş.
programında konuk olan, değil mi?
Evet efendim.
Kimdi çocuğun adı tekrar?
<laughs> Ya hocam bırak Allah aşkına.
<laughs> Ya cevap ver Allah Allah.
Tamam.
Evet. O kadar mı?
Turan kardeşimiz.
Bu kadardır. Beğendim. Evet. Son söz Turan Bey.
Arkadaşlarımın benim hakkımdaki bu güzel duygu ve düşünceleri var olan motivasyonumu bir kat daha artırdı. Teşekkür ediyorum hepsine.
Haydi bakalım. Spor başlıyor.
Sünger. Bakın abi gülüme bakan bir. Gül, gül. Var mı lende, var mı lende?
Vallahi hoca yanlış biliyor.
Yani sen Cemil Albay hocadan daha iyi bilir mi demek istiyorsun şimdi?
Aa, hayır, iyi adam spor ya, sporla yaşayan bir adam.
Bu cümleden o anlaşıldı Turan.
Yok be ya, sen hoca kaç tane hoca değiştirir bilmez mi?
Hocam internetten her çeşit bilgiyi
Hocam bu
Kaç kişinin altyapısında yetişti
alabilir mi?
konuda bu boyu çevirme konusunda hocaya baş kaldırıyorum.
adam.
Bunu yapmayacağım. Ama diğer hareketlerine katılacağım.
Abi ben yaparım abi.
Boyunu da en son çevireceğim.
Hoca ne yaparsa yaparım abi.
Abi hocanın dediğini yap. Gittiği yoldan gitme. Gittiği yoldan gitme ama hocanın dediğini yap. Aynen hocanın dediğini yapmak zorundayız.
Kıyma benim, kıymayı götürürüm ha.
Ona göre köfte de yedirmez bize.
Kenara şöyle çekiverim seni de.
<laughs>
Evet.
Bak. Kıymayı yedirmez sana kalır bak.
Şimdi öyle varsa ya. Sağdan sola.
Hocam Turan Bey çevirmiyor inatla.
Çevirmesin bakalım. O yanlış olduğunu.
Hocam boyundan sonraki hareketlere hevesle, şevkle katılacağım.
Varım. Varım.
Ama boyun
Ama şimdi hocaya isyan ettiğin tescillendi.
Evet.
Eyvah.
Ya
Eyvah.
hocam her muhalif görüşü, her karşı duruşu isyan olarak algılamaması gerekiyor bu topraklar, bu coğrafya.
çevir. O kadar. Ben muhalif olsam dedi.
Evet.
<laughs>
Bir dinle bakalım ne diyor.
İsyan değil diyorsun.